Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Egea videosuyla karşınızdayız. iki bin yirmi bir model bir dört benzinli bir Egea ile huzurlarınızdayız. Araç böyle. Pek bir değişiklik yok. Yine debriyaja basılı tuttuk. Kontağı bir tur çevirdik. Kontağa basıp çektik. Ve aracı çalıştırdık. Yakıt neredeyse yok. Biz yolda kalana kadar gideceğiz. Bakalım yolda kalınca ne olacak? Bugünkü videomuz bu arkadaşlar. Yolda kalan bir Egea acaba nasıl tepkimeye girer? Bu arada şurada sarı bir işaret var. Lastik basıncı yetersiz diye. Ben lastikleri kontrol ettim. Hiçbir şey yok. Şuradaki set tuşuna basılı tuttum ve uyarıyı sildim. Şu da parkmış. Şurada park lambası, onu da kapattım. City mod, şuradaki City modunu kapattım. O da gitti. Sadece el freni, şuradaki el freni ve şuradaki yakıt işareti var. Dediğim gibi bu video yakıt bitene kadar nereye gidecek? Yakıt bitince ne olacak? Şuradaki el frenini de şöyle indirdiğimiz zaman o da gitti. Gösterge panelimizde şu an hiçbir ışık yok. Şu benzin işaretini saymazsak. Araç bir dört iki bin yirmi bir model makyajlı kasa bir Egea. Şu an rolantinin düşmesini, hareket etme pozisyonuna geçmeyi bekliyoruz. Şurada dijitale benzer bir gösterge paneli var. Konsol, orta konsol, işte böyle çevirmeli falan, ışıklı. Şurası yine yumuşak malzeme. Dediğim gibi iki bin on yediden sonra çıkan Egea'larda böyle. Ama direksiyon eski kasa Egea'ların direksiyonu gibi değil. Bu direksiyon çok sert. Şuradaki sert malzemeden yapılmış sanki. Bura öyle, şura öyle. Zaten sesinden anlaşılıyor. Şurada tok bir ses var. Şurası yine plastik aksam. Rolanti düşüyor. sıfır nokta dokuza geldikten sonra her zamanki gibi olduğu gibi, evet, sıfır nokta dokuzda sabit kaldı. Kemerimizi de taktık.